Günaydın sevgili astroloji severler. Ben astrolog Suat Kargılı. Pazartesi günündeyiz, ay günündeyiz. Ay Aslan burcundaki seyrine devam ediyor. Gün genelinde kendimizi biraz daha eğlenceye, hobilere yönelik, biraz daha maddi konularda e, şans arayan, biraz daha böyle e, egosal tavırlar içerisinde hissedebiliriz. Ayrıca Boğa burcundaki Uranüs'te bir kare, çok özür dilerim, Boğa burcundaki Uranüs ve Algol yıldızıyla da bir üçgen açı yaptığı için öğlen sonrasında kendimizi inanılmaz bazı durumların içinde bulabiliriz. Enteresan durumlar gelişebilir. Mesela Venüs bugün Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür de retroda. Eskiden tanıştığımız insanlarla karşılaşmamız çok büyük olasılık. Geçmişten bazı konuların önümüze gelmesi yine çok büyük olasılık. Dün pazardı biliyorsunuz. Aslan Burcu'nda bir yeni ay oluştu. Ee, hayatımızda yeni başlamak istediğimiz şeyleri başlatabilir ve onun üzerine koyarak da devam edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize musmutlu bir hafta diliyorum. on sekiz otuzdan sonra ay boşlukta olacak. on sekiz otuzdan sonra normal stabil hayatınıza devam edin. Ee, bir şeyler böyle başlatmamaya bakın ya. İlişkiymiş, bir konuymuş, bir e, tartışmaymış. Çünkü uzayıp gidebilir. Hiç de hoş bir durum gerektirmez, gerçekleştirmez yani. Kendinize iyi bakın. Çav çav.